Evrenin sonsuz bereketi bana akıyor. Evrenin sonsuz bereketi bana akıyor. Evrenin sonsuz bereketi bana akıyor ve bolluk bereket kapılarım açılıyor. İşte sana harika bir olumlama ve aynı zamanda yazmalı çizmeli bir çalışma. Hemen kağıt ve kalemini al ve gel.
Bolluk ve bereket kapını resmedeceksin ve bir kapı çiz. Hemen üzerine bolluk ve bereket kapım açılıyor yaz ve sayı sekanslarını kullanıyoruz. 777 mucize sayı sekansını, 520 acil para sayı sekansını, 888 bolluk bereket güç sayı sekansını yaz.
Kağıdını yastığının altına koy ve huzur içinde uyu. Sabah uyandığında yastığının altından kağıdını al ve bolluk bereket kapım açıldı. Ben bolluk ve bereketle doluyum dedikten sonra kağıdını bir kasenin içine koyarak yakıp evrene üfleyerek serbest bırak. Bolluk ve bereket kapılarının açıldığının işaretleri senin cebine gelecek. Haberin olsun.